Olur mu? Babaannem kardeşlere karşı.
Abi. <laughs>
Acaba bunları kim hazırladı? Tebrikler. Baba? Baba iyi misin? Düşen neydi? Baba, bütün bunlar nedir? Pasta ne için?
Tebrikler bayan satış elemanı.
Tebrikler bayan satış elemanı. O, üzgünüm, satıcıydı değil mi?
Teşekkür ederim. Peki bunu size kim söyledi? Banti değil mi? Bunu söyleyerek yapacağım sürprizi bozdu.
Ee, sakın ona kızma.
Evet.
Ben sordum.
Baba, düşündüm de...
Evet. Bugün düşünme. Mutlu ol canım, tamam mı?
Baba, durum ciddi, lütfen dinle.
Söyle.
Ben düşündüm de maaşımla yatırım yapabiliriz. Biz senin emekli olmanı sağlayabiliriz. Bu güzel olmaz mı?
Emekli mi?
Lütfen ama baba, dalga geçme.
Bana neden soruyorsun canım? Bu evde para işlerine sen bakıyorsun, değil mi?
Baba, şey, kek biraz farklı görünmüyor mu?
Evet. Ee,
Evet, doğru.
elimden gelenin en iyisini yaptım. Ee, burası olmamış. Ee, doğru söylüyor.
Bence de.
Küçük görünüyor.
Baba,
Hı.
kabartma tozu koydun mu?
Şey, o dediğin şeyden koymadık abla. Kek yıpranmış gibi biraz.
Sen ve yorumların. Felsefe yapmayı bırak artık.
Felsefe iyidir.
Sus. Söz konusu kekse onu düşünmeden yerim. Çünkü bunu sevgili babam benim için yaptı. Ne bekliyoruz ki? Hadi keselim.
Hadi bakalım.
Hadi.
Dur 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 dur. Mumu üfle.
Hadi kes.
Damatla istasyonda karşılaştık bugün.
Annesi birazdan gelir. Bugün olanları Raghav'a nasıl anlatacağım ben?
Haberler sürekli kötü. Bir gün olsun şu gazetelerde kötü haber olmasa ne olurdu sanki?
Anne.
Evet kızım.
Kafana takma. Bu kadar endişelenme.
Şivam. Şivam.
Evet baba.
Hadi otur şuraya. Her zaman benden kaçıyorsun oğlum. Senin babanım ben, polis değil. Dün üzüldün ve gittin. Seninle konuşma fırsatım olmadı. Bak, günümüzün tüm gençleri oldukça saygılı. Sizin düşüncelerinizin yanlış olduğuna inanmıyoruz biz. Ancak benim üzerime düşen sorumlulukları paylaşmalısın oğlum. Eğer kendine bir iş bulup para kazanmaya başlarsan kimse bizden daha mutlu olamaz.
Benim zaten işim var baba.
Nereye böyle?
Odama baba.
Peki.
Seninle konuşmak istiyorum.
Bir dakika dur lütfen. Ne oldu?
Ne gibi?
Odana gidiyordun.
Evet.
Evet baba. Şimdi ne olacak?
Düşünüyorum.
Ee, Beni iyi dinle.
Dur dur, önce sen dinle beni. Bak, tatil kampanyası çok güzel. Pahalı da değil. Oteller de iyi görünüyor. Gidelim mi söyle.
Olur.
Babaannem.
Şimdi gelmemeliydi.
Biri geldi.
Annem.
Anne, bu saate kadar neredesin?
Hı?
Bu saatlerde bu şehirde dolaşmak güvenli değil anne, bilmiyor musun?
Şarla çok üzgündü oğlum, bu yüzden onunla evine gittim. Seni bekleyemedim.
Ne oldu ona?
O sana anlatmadı mı?
Konuşmaya gidiyorum ben.
Nimi?
Ne mi? Babam burada. O varken sakın konuşma. Babaannem kurnazdır. Söylediklerini mutlaka yalanlar canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.